Selamlar değerli arkadaşlar, herkese kolaylıklar diliyorum. Tarih adaylarımız ve sosyal bilgiler adaylarımız için, öğretmen adaylarımız için soru çözümlerimiz, deneme çözümlerimiz devam ediyor. İyi seyirler diliyorum. Hemen başlıyorum. İdealist anlayış doğa ve toplumu ruha dayalı olarak açıklar. Tanrısal ruh ile mücadele, madde mücadele halindedir. Toplumlar ide alemine dayanarak oluşur. Tarih bu idealler aleminin geçmişidir. Kant'ın görüşlerine dayalı olarak ortaya çıkan idealist tarih anlayışı da temel olarak dualist anlayıştan farklı değildir. Aşağıdaki isimlerden hangisi bu düşünceyi savunmuş olamaz diyor değerli arkadaşlar. Şimdi seçeneklere baktığımızda biri aşırı derecede ben buradayım diye el sallıyor hocam. Kim bu? Frederick Engels. Maddeci. Maddeci, materyalist anlayıştır hocam onunki. Ve çok net bir şekilde tabii ki eleyebiliyoruz ama ÖABT'de şöyle çıkabilir. İdealist tarih anlayışının öncüsü, kurucu babası kimdir? Immanuel Kant'tır değerli arkadaşlar. Çünkü buradaki isimler bir tık detay olur. Bir üniversitede tarih okuyan Damla, terakki kelimesinin sözlükteki karşılığını ilerleme olarak bulmuştur. Ancak daha sonra arkadaşı Arzu'dan Osmanlılar'da tabi olarak terakki kelimesinin kapı kulu veya tımar erbabına cülus veya harp sonrasında yapılan zammı ifade ettiğini öğrenmiştir. Evet hocam, İttihat ve Terakki'deki ittihat ve terakki kelimeleri birlik ve ilerleme arkadaşlar. İttihat birlik, terakki ilerleme. Aynı zamanda terakki yapılan zam maaşı veya ikramiye de verilen isimdir. Şimdi iki kelimeyi de açıkladığına göre, kavramı açıkladığına göre hangi ilimden faydalanmışlar? Filoloji, dil bilimi, diğer adı linguistik değerli arkadaşlar. Ne diyor? Yukarıdakilerden hangileri tarihe kaynaklık eden müzelik malzemeler arasında yer alır? Yani hocam şu üç öncülde verilenlerden hangileri müzede bulunur? Kitabe, kitabe, abide, zafer takıları. Şimdi hocam mesela dünyanın ilk yazılı antlaşması var ya, Kadeş Antlaşması. Bir tablete yazılı ve İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde, değil mi? Ve o müzeyi gezdiğimizde birçok kitabeyi görebiliyoruz, zafer taklarını görebiliyoruz. Hudut ve kilometre taşları bazıları sembolik olarak oldukları yerde bırakılır ama çoğu koruma amacıyla müzelerde ya ana binada ya da bahçede sergilenir. Örf ve ananeye ait maddi kalıntılar, yani gelenek ve göreneklere ait maddi kalıntılar ki müzelerde bu anlamda bir sürü kapkaç ya da giysi arkadaşlar, gündelik kullanılan araç gereçler bulunmakta. Cevabımız E seçeneği. Eski Yunanlı devlet adamı ve tarihçisi olup Roma'nın yükseldiği dönemi kaleme almıştır. Yunanistan'ın Roma'ya bağlanmasıyla birlikte Roma'ya katılmıştır. Taktikler adlı eseri günümüze ulaşmamıştır. Bu parçada sözü edilen tarihçi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi hocam biz Tukidides'i Peloponnes Savaşları adlı eseriyle pragmatik tarihte biliyoruz değil mi? Herodot tarihin kurucu babasıdır. Eğer Leopold van Ranke deseydi modern tarihin kurucusu olurdu. Sallustius, Polybius ve Tacitus değerli arkadaşlar, bunlar Romalı tarihçiler. Taktikler adlı eseri görürseniz Polybius değerli arkadaşlar. Tamam. Bir de Livius var. Şöyle yazılır. Livius, o da Roma'nın ilk tarihçisi olarak kabul edilir.
Neolitik çağda Miller tarafından 1950'de yapılan taramalarda bulundu. Kendine özgü mimarisi, zengin duvar resimleri, ev içi ölü gömme şekliyle özgün bir yere sahiptir. Çok sayıda figür ortaya çıkmıştır. Ana tanrıca kültü yanında vahşi doğanın içinde bulunduğu bir inanç sistemi vardır. Tarihte kurulmuş ilk şehir olduğu ileri sürülmektedir. Şurası. Koca paragrafta cevabı şıp diye ele verecek olan nokta şehir değerli arkadaşlar. Ve neresi oluyor tabii ki bu 5. soruda arkadaşlar cevabımız Çatalhöyük. Konya Çatalhöyük değerli arkadaşlar. Nebi Ali Çori, Halançemi, Göbekli Tepe, Çayönü de birçok ÖABT sorusunda kullanılmış değerli bilgiler. Elam'dan Akdeniz kıyılarına ve Anadolu içlerine kadar uzanan büyük bir devlet kuran Akad Kralı aşağıdakilerden hangisidir? Hocam direkt klasik bir soru. Sargon. Sargon. Göktürk Devleti'nin kurulduğu sıralarda Balkaş Gölü çevresinde içindeki pek çok Türk kabilesinin bulunduğu büyük birlik aşağıdakilerden hangisi? Şimdi hocam Göktürk Devleti kurulduğu zaman Türk topluluklarını bir arada tutmuş olan güçlü yapı hangisidir? Şimdi biz Göktürklerde deriz ki Avarların hakimiyetindeydiler. Ve Avarların içindeki Tölesler isyanını Göktürkler bastırdı. Bumin Kağanlar falan değil mi? Sonra Avarlardan kız istedi, verilmedi. Bizim demircilerimize ve kölelerimize vereceğimiz kız yoktur dedi Avarlar. Bazı kaynaklarda Juan Juanlar da denir. Daha sonra Göktürkler isyan edip Avarlar devletini yıktı ve Avarlar Avrupa'ya göç etti. Burada devlet demiyor, birlik diyor. Dikkat et. O yüzden cevap Avarlar değil. Ne olur arkadaşlar? Tölesler olacaktır. Göktürklerin yıkılmasıyla bağımsız olduktan sonra kurdukları devleti bölümlere ayıran Kimeklerde yönetimi sağlamak için görevlendirilen valilere ne ad verilir? Hocam bu normal tarih sorularına da geliyor. Kimeklerde valilere ne ad verilir değerli arkadaşlar? Tutuk. İlk Türk devletlerinde görülen avul ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi değerli arkadaşlarım, Aileler Birliği'ni akademik kaynaklarda avulda ifade olarak kullanılıyor. Aileler Birliği diyebiliriz kısmen. Göç eden ortak aileler. Otlaklar ve hayvanlar ortaktı. İçindeki anlaşmazlıkları kadınlar çözerdi. Daire ya da elips biçiminde ötekilerden ayrılmış birkaç çadır topluluğundan meydana gelirdi. Gelirdi diyor. Arkadaşlar evet, otlakları ve hayvanları ortaktı. Çünkü göç eden aile topluluğu anlamına geliyor. Dairesel şeklinde genelde yapıları vardı ve kendilerini bu şekilde diğer aile gruplarından ayırıyor, izole ediyorlardı. Doğru. Yalnız bu ikinci öncülde içindeki anlaşmazlıkları kadınlar çözerdi bilgisindeki kadınlar yerine yaşlılar çözerdi olması gerekiyor. Doğruları aradığımız için cevap 1 ve 3 oldu. İlk Türk devletlerinde kullanılan aşağıdaki alfabelerden hangisi diğerlerine göre daha yaygındır? Çin, Brahmi, Süryani, Uygur, Tibet. Şimdi arkadaşlar en uygun olan Orhun alfabesi ve Uygur alfabesidir. Bu seçenekler içinde 18 harfli temeli İranların Soğut alfabesinden gelen Uygur alfabesi bu seçenekler içinde en çok kullanılan oluyor.
Çaka Bey Bizans'a karşı üçlü kıskaç projesinin Balkan ayağını oluşturan Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi hocam Çaka var, Selçuklu var ve Peçenek var. Üçlü kıskaç dedi budur. Ve Bizans'ı kuşattılar, İstanbul'u kuşattılar. Bizans'ta ne yaptı hocam? Kıpçakları yani Kumanları kullandı ve Peçenekleri fena bir şekilde yenilgiye uğrattılar ve bu kuşatmadan Bizans Türk'ü Türk'e kırdırarak kurtuldu. O zaman üçlü kıskaçtaki Türk topluluğu kimdir arkadaşlar? Peçeneklerdir. Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin ikinci Akabe biatından sonra Medine'ye yapılan göç sırasında inşa ettirdiği ve İslam'ın ilk mescidi olarak nitelendirilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Hocam bu Mescid-i Nebevi hicretten sonra inşa ediliyor. Mescid-i Aksa Filistin'de değerli arkadaşlarım. Filistin'de. Kubbetus Sahra yine Filistin'de. Mescid-i Cuma daha sonra inşa edilecek. Burada cevabımız Kuba Mescididir. Bu arada arkadaşlar Kuba Mescidi diyoruz ama bir de ilk cuma namazının kılındığı yer de Ranuna Vadisi'dir. Onu da burada paylaşmış olalım. Yurtlarından sürülen Kaynuka Nadir Yahudileri Hayber'e sığınmışlardı. Müslümanlardan intikam almak isteyen bu Yahudiler müşrikleri kışkırtarak birlikte Müslümanlara karşı hareket etmeye teşvik ettiler. 20 gün süren muhasaradan bir sonuç alamayan müşrikler muhasarayı kaldırdılar. Mekkelilerin son taarruzu olan bu savaştan sonra Mekkeliler bir daha saldırıda bulunamadı. Şimdi bak yukarısını hani bilmiyorsun, karıştırabilirsin. Bak ne diyor? Mekkelilerin son taarruzu. Bu durumda Müslümanların da son savunma savaşı oluyor. Hangisidir bu arkadaşlar? 627 Hendek Savaşı. Hatırlayın İranlı Selman'ı Farisi var burada. Hendek fikrinin sahibi. <clears throat> Bir de şöyle Hendek'in teşbihte hata olmaz. İki tarafından birbirlerine ok atarak savaşıyorlar. Birkaç Müslüman ok yarası alıyor, yaralanıyor. Peygamber Efendimiz'e, Fahri Kainat Efendimiz'e soruyorlar yaralıları nereye alalım diye. Ve Fahri Kainat Efendimiz şöyle cevap veriyor. Diyor ki o Türk çadırı olan kadının çadırına götürün diyor. Yani Rufeyza çadırı. Rufeyza çadırına götürün ve İslam dünyasının ilk seyyar hastanesi de Hendek'te kurulan Rufeyza çadırıdır değerli arkadaşlarım. Bu arada Beni Kaynuka, Beni Nadir ve Beni Kureyza Yahudileri yapılan sözleşmeyi çiğnedikleri için ne yapmışlardır? Medine'den çıkartılmışlardır değerli arkadaşlar. Divan-ı Cund kuruldu. Askeri ikta sistemi oluşturuldu. İller arası haberleşme için oluşturulan menzillerin yanı sıra askeri posta teşkilatı kuruldu. Antlaşmaların ve kayıtların korunması için ilk İslam arşivi kuruldu. Fels denilen sikkeler bastırıldı. Bu gelişmeler aşağıdaki isimlerden hangisinin döneminde yaşanmıştır? Hocam zaten Fels'i görürsen, İkta ve Cund görürsen aklına adaletiyle meşhur Hazreti Ömer gelecek. Bu arada askeri posta Hazreti Ömer, sivil posta Emevilerde Abdülmelik döneminde kurulmuştur.
Abbasiler devrinde Mutasım'ın ölümünden sonra zayıflayan devlet toprakları üzerinde Tavaifül Mülük denilen devletler kurulmuştur. Aşağıda verilen bu devletler ve kuruldukları yerlerle ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Samanoğulları Bağdat, Aglebiler Tunus, Fatimiler Mısır, Rüstemiler Kuzey Afrika, Hamdaniler Musul ve Halep. Değerli arkadaşlarım, Hamdani ve Rüstemi çoğu kaynakta olmayan bir tık teknik bilgidir ama bunları da görmüş olun. Fatimiler, aslında Fatimilerin kurulduğu yer Mısır değil. Aslında Fatimiler nerede kurulmuş arkadaşlar? Tunus'ta kurulmuş, Mısır'ı ele geçirmiştir. Ama birçok kaynakta maalesef Mısır diye oturmuş yanlış bir bilgi var. Lütfen kontrol ediniz akademik bilgilerinizi içeren kitaplarınız varsa. Fatimiler merkez olarak Tunus'ta kurulmuştur. Aglebiler Tunus. Şimdi burada Samanoğulları çok net bir yanlış olduğu için C'ye karışmıyorum. Çünkü A'daki Samaniler ya da Samanoğulları değerli arkadaşlarım İran ve Horasan olmalıydı. Burada İran ya da Horasan yazmalıydı ama kalkıp Bağdat yazdıkları için çok net bir yanlış var. Peki. Hem Aristoteles'in temel kitaplarına yazdığı şerhlerle hem de felsefe din arasındaki bir uyuşmazlık değil, tersine bir bütünlük olduğunu, bu ikisinin bir tek gerçeğin iki ayrı anlatım ve kavrayış biçimi sayılması gerektiğini ortaya koymasıyla tanınmıştır. Aristoteles'in eserlerini onun doktrinine bağlı kalarak şerh ettiği için İslam aleminde Eşşari, Latin dünyasında komentator olarak bilinmiş, Avrupalılar tarafından da Averroes olarak da anılmıştır. Bu parçada sözü edilen İslam alemi aşağıdakilerden hangisidir? Hocam felsefe yönünü söyledi, Aristo'yu eleştirdiğini, şerh ettiğini söyledi. Yani şartlı kabul etme şerh anlamında arkadaşlar. Eşşarih popüler bir soru bilgisi. Averroes bizi kime götürüyor? İspanya yani Endülüs kökenli İbni Rüşd arkadaşlar. Tehafütü tehafüt. Değil mi? Yani çelişkilerin çelişkisi. Evet, Büyük Selçuklu Devleti'ne tahta geçen Tuğrul Bey ülke sınırlarını genişletme ve Oğuzlara yeni yurt bulma amacıyla batıya yöneldi ve Anadolu'yu hedef gösterdi. Bu doğrultuda Bizans ile Pasinler Savaşı yapıldı ve Bizans mağlup edildi. 1048 Pasinler Savaşı'nda Bizans ile birlikte hareket eden Gürcü Kralı Liparit esir alındı. Bu savaş sonunda Bizans ile antlaşma yapıldı ve bu antlaşmayla İstanbul'daki cami onarılacak ve İstanbul'daki camide hutbe Abbasi halifesi ve Tuğrul Bey adına okunacaktı. Buna göre 1048 Pasinler Savaşı sonucunda aşağıdaki yargılardan hangisi söylenebilir? Şimdi hocam bu paragraftan ne söylenir diyor. Doğu'nun Batı'nın sultanı. Bunu biz biliyoruz ama bu paragrafta böyle bir şey yok. Selçuklular ülke yönetimini aralarında paylaşmış. Bunu biz biliyoruz ama bu paragrafta böyle bir şey yok. Doğu Batı sınırları güvence altına alınmış. Hocam burada Batı'ya seferden bahsediyor. Doğu'dan hiç bahsetmiyor. Varlığını korumak isteyen Bizans'ın girişimleri Haçlı Seferi'ne. Hayır, hiç Haçlı Seferi geçmiyor ki bu dönemde zaten yok. Anadolu'nun fethini hazırlayan ilk gelişmedir. Evet, Haçlı Seferleri de Malazgirt'ten sonra başlayacaktır. Aşağıdakilerden hangisi 2. Bayezid döneminde 1485-1491 yılları arasında yaşanan Osmanlı Memlük Savaşları'nın nedenleri arasında yer almaz? Yer almaz hocam.
Dulkadiroğulları Beyliği, Mora'da kesin denetim, Ramazanoğulları egemenliği, Cem Sultan sorunu, Memlüklerin Hindistan hükümdarı Osmanlı Padişah'a gönderdiği hediyeler. Şimdi hocam şuradaki Mora yerine ne olmalıydı? Kıbrıs. Kıbrıs olmalıydı hocam, tamam. Dolayısıyla direkt gelin. Çünkü herkes Dulkadir Ramazan'ın Osmanlı ile Memlük arasında bir problem olduğunu biliyor. Cem'e destek verdiler. Zaten Cem Memlüklerden, Karamanoğullarından destek aldıktan sonra Rodos Şövalyelerine sığınıyor değil mi? Ve Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sonucunda Memlük Devleti ortadan kalkmış ve bu devletin toprakları Osmanlılara katılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu topraklar arasında yer almaz? Hocam 1516-17 Mercidabık Ridaniye Savaşları ki Yavuz'un Sina Çölü'nü aşarak geçtiğini biliyoruz. Ve Hazreti Yusuf'un tahtına da oturuyor. Suriye, Filistin, Hicaz ve Mısır Memlük toprakları da ama Tunus neydi arkadaşlar? Tunus Fatimilerin kontrolündeydi ki Osmanlılar'dan daha sonra yükselme döneminin sonuna doğru Tunus, Trablusgarp bölgeleri ele geçirilen Kuzey Afrika toprakları olacak. Hakeza Cezayir'de öyle. Peki diğer çekimlerde görüşürüz. Allah'a emanet olunuz.